Nafi, hayırdır oğlum? İstemeye mi geliyorlar seni?
Ne alaka abi?
Bunlar ne be?
Abi <laughs> kahvenin içini utandırmasana.
Nafi hayırdır yavrum? Altın günü mü var?
Yavrucan, çeyizliklerini çıkarmışsın da bari oldu olacak masaya bir de kısır koysaydın. <laughs>
Bu da bizim gibi ümidi kesmiş demek ki.
Ya Şükrü abi yapma ya. Elli sallasan ellisi.
Oh Sarp'cığım ağzın bal yesin.
Yavrum nereden geliyor bu değirmenin suyu? Söyle bakayım.
Mahir abi bir yerden para geldi. Ben de öyle kahveyi bir modernleştireyim dedim.
Oğlum kahvenin kralı zaten burası. Öyle çanakla çömlekle olmaz bu işler.
Abi ben her şeyi sizin için yapıyorum. Yine paparayı ben yiyorum.
Heh.
Bana bak, parayı bulunca sapıtma ha.
Ya abi daha size ne denir ki?
Kaldır yavrum bunları. Baba sevmez böyle antin kuntin şeyleri.
Ya hakikaten ya. Baksana milletin ayarı kaçtı zaten.
Koçum toplayın hemen şunları. Sen de yardım et bakayım kardeşine Sarp.
O alemin kralı geliyor be.
Selamünaleyküm kahve milletinin insanları.
Aleykümselam baba.
Ne o gençler böyle şekil şekilsiniz? Nikah mı var, düğün mü var, kına mı var?
Babacığım bir yerden para geldi de ben de kahveyi bir lüks hale getireyim dedim.
Sen de parayı bulunca cozuttun yani. Güvenme parana, bir kıvılcım yeter. Yel alır gider, Allah göstermesin. Yel dedim de ben size at kavmini anlattım mı? Anlatmadım baba, anlat anlat. Anlatayım da şu lüküs kahveci çayları patlatsın da anlatayım. Patlatsana çayları.
Tüm bardaklar dolsun.
Yaklaşın bakayım yamacıma. Yaklaşın. Yaklaşın. Atın filikaları. Hadi bakayım. Yaklaşın. Kardeşlerim. Nuh tufanı henüz bitmişti. Nuh'un gemisinde çapacı olarak bulunan Ad isimli yakışıklı ve güzel genç Nuh Aleyhisselam'a sağda müsait bir yerde ineceğim dedi. Gemici belgelerini imzalattıktan sonra bugünkü Umman ve Yemen taraflarında karaya çıktı. Yalnızlıktan sıkılmamak için de kendine bir kavim kurdu. Tufan henüz bittiği için insanlar en ufak bir sallantıda, en küçük bir yaprak kımıldamasında, minicik bir damlada amanın tufan geliyor zannedip secdeye kapanıyorlardı.
Bu nasıl yalnızlık ya? Biz yalnız kaldık mı kahveye geliyoruz. Bu güzel adam kendine kavim kurmuş.
Ad, antiparantez, adı da at, ismi de at. Hazreti Nuh'un kendisine bahşetmiş olduğu minik minik inekleri büyüttü, dev yarasa bir sürü yaptı. Onlardan elde ettiği sütü mandıralara, eti de kasaplara sattı. Kazandığı parayla mallar, mülkler, altından saraylar, yakuttan şatolar, A V M'ler, B V M'ler, spor salonları, İrem isminde bağlar, bahçeler yaptırttı ve kavmiyle birlikte lüks ve ihtişam içerisinde yaşamaya başladı.
Oh iyisin Ad. Nuh kıyak geçmiş.
Aradan zamanlar geçti. At yaşlandı, ihtiyarladı, zamanı gelince de eşeği çekip Hakk'ın rahmetine kavuştu. Yerine kavmin başına torunu Şeddat geçti ki antiparantez şiddet kelimesi işte buradan gelmektedir.
Şeddat, oh ne güzel, çil çil altınlar, yakutlar, mallar, mülkler hepsi bana kaldı deyip dedesinden kalma parayla anzorot mahzenleri, dans pistleri, diskolar, marinalar açtı. Halkına bundan sonra sizlere kesinlikle çalışmayı yasaklıyorum. Buranın adını da üzerinde güneş batmayan ülke koyuyorum. Var mı kardeşim bizim gibi kavim? İyi! Ulan diye bir nara attı. Hareketin kendince kralını yaptı ama yanlış yaptı.
Var var yersen. Kokona bir kraliçe yönetiyor hatta.
Parayı bulan Şeddat böbürlendikçe böbürlendi, şiştikçe şişti. Diye hindi gibi gubardıkça gubardı. Ad kavminin kurucusu adın adı anılmaz oldu. Millet triplerden triplere girip en üstün ırk biziz, über alles deyip köleleri kamçılarla şırrak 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 diye döverek zindanlara kapattılar. Sonra da Allah'tan korkmadan, kuldan utanmadan anzorutun mazotun dibine vurup yaşamaya başladılar. Kardeşim!
Bak iki dakikada tufanı unutmuşlar ya.
Bir akıllanın be kardeşim, bir akıllanın be.
Ya bu para da kavimleri manyak etti ya.
Akabinde ve detayında aynen Şeddat gibi kavmin kurucusu adın soyundan gelen Hud aleyhisselam parıl parıl parlayan gözleriyle, yaldır yaldır yanan o güzeller güzeli yüzüyle Allah'ın yasaklarından kaçtı, emirlerinden ayrılmadı. Bu şaşalı, deptebeli, güpgübeli, tembel ve lüküs yaşama itirazım var dedi ve gizliden gizliye balıkçılık, inci avcılığı ve madencilik yaparak kazandığı parayı fakirle, fukarayla, eziyet gören, işkence gören kölelerle paylaştı. Hud aleyhisselam bu azgın kavmin durdurak bilmeyen böbürlenmeleri, kibirlenmeleri, azgınlıkları, kızgınlıkları üzerine cebinden peygamber kartvizitini çıkardı. Allah namına Allah'a teslim olun kardeşim dedi.
Hamili kart yakinimdir demek istiyor anlayana.
Kardeşlerim, kibirli Ad kavmi bu güzeller güzeli peygambere ya kardeşim sen akılsız mısın, denyo musun, beyinsiz misin? Yan gelip yatıp keyfine baksana diye aşağıladılar, kakıç kaktılar. Bir kısmı da tamam kardeş biz senin peygamber olduğuna inanırız ama bize mucize göster dediler. Hud aleyhisselam ya tövbeler olsun bunlar da peygamber gördü mü? Mucize mucize diye tutturuyorlar. Ya birisi bunlara peygamber gördüğünüzde mucize isteyin diye öğütledi mi kardeşim dedi.
Ne güzel söylemiş peygamber. Allah razı olsun ondan.
Sonra da Hud aleyhisselam bu azgın kavme döndü. Kardeşim dedi, akıl en büyük mucizedir. Geçmişten ibret almıyorsanız geleceğe ibret olursunuz. Mucize mucize diyorsunuz. Alın size mucize. Bundan alası mı olur?
Bak bu da mucize, inanmıyorlar hala ya.
Tabii abi, akıl en büyük mucize.
Kafalarında akıl yerine işkembe taşıyan bu tuzlamalar bize ne, bize ne, inanmıyoruz işte, inanmıyoruz. Bize mucize göster, mucize istiyoruz, mucize istiyoruz, mucize istiyoruz. Mesela şu rüzgarı tersinden estir dediler. Hud aleyhisselam bir el hareketiyle rüzgarı tersinden estirdi getirdi. Bu defa ama olmadı ki dediler. Bu da bizi kesmedi. Biz bir mucize daha istiyoruz, bir mucize daha istiyoruz, bir mucize daha. Şu kayalıkları kuma çevir dediler. Hud aleyhisselam Allah'ın izniyle Yemen kayalıklarını bir hareketle Florya Güneş plajının kumlarına çevirdi. Bunlar gene olmadı ki. Bunu grayler bile yapar. Bu da mucize mi? Ya neyse kardeşim uzatma. Sen bize ne mucize göstersen biz inanmayacağız dediler ve Hud aleyhisselam ve kavminin üzerine yürüdüler.
Ya peygamber daha ne yapsın bunlara?
Hud aleyhisselam inananlarını topladı. Üzerlerine yürüyen bu Ad kavminin cozutuklarına, bulaşıklarına hitaben sizin ceddiniz de ceddim Nuh'a aynısını yapmıştı. O dev yarasa gemisini yapıp sizleri içine almasaydı karaya çıkmayı rüyanızda görürdünüz. Ben sizi akıl gemisine davet ediyorum. Siz azdıkça azıyor, isyan ettikçe isyan ediyorsunuz. Bundan sonra olacaklardan ben mesul değilim diyerek ellerini semaya açtı. Sen bilirsin ya Rabbi dedi.
Heh, boşuna dememişler. Nuh ile uslanmayanı etmeli tektir. Tekdir ile uslanmayanın hakkı kötektir.
Akabinde ve detayında Niagara şelalesi gibi har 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 akan nehirler kurudu. Amazon ormanları gibi yeşim yeşim ormanlar sarım sarım sarardı. Kuyular diye suyunu kendi içine çektiler ve bir pet şişe su bir altın köşk fiyatına satılmaya başlandı. Bu azgın kavim mucizeyi kabul etmedikleri gibi bu gelen azaba da aman canım ne var ki herhalde denk gelmiştir. Meteorolojik hadiseler bunlar. Dört günlük hava raporuna baktık, beşinci gün bitiyormuş zaten be dediler.
Bak görüyor musun? İki dakika rahat duramıyorlar.
Hud aleyhisselam gene de dayanamadı be. Son bir kere daha kavmine ikaz etmek için şehrin meydanındaki caminin minaresine çıktı. Merkezi sistemden tövbe edin, tövbe edin, Allah tövbe edenleri sever diye ikazda bulundu.
Tövbeler olsun ya Rabbi ya.
Ad kavmi bu esnada gökyüzünden gelen dev yarasa kapkara bir bulut gördü. Oh be dediler. Gördün mü bak biz söylemiştik işte yağmur geliyor, şakır şakır yağmur yağacak deyip Hud aleyhisselam'la dalga geçtiler. Hadi bakalım yürü, ikile sana ihtiyacımız yok dediler. Minareden katmerli azabın geldiğini gören Hud aleyhisselam ki bu felaketin geleceğini zaten görevli melekler ona önceden fısıldamıştı. Hud aleyhisselam hemen yağmurluğunu giydi, fermuarını çizik diye çekip kapüşonunu kapattı ve inananlarıyla birlikte şükür secdesine kapandı. Akabinde ve detayında bu dev yarasa bulutun hafiften esintisi yüzlere pst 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 diye vurmaya başladı. Ad kavmi aman ne güzel işte bak şakır şakır yağmur yağacak deyip hemen kaplarını, kacaklarını, pet şişelerini, damacanalarını toplayıp sokaklara koşturdular.
Bekle bekle, daha çok beklersiniz.
Ad kavmi gelen bulutlara bakıp ya ya yağmur teknede çamur derken o dev yarasa bulut kutuplardan aldığı sivri sivri buzulları, çöllerden toparladığı topak topak kumları bir nevi spesiyel olarak bunların kafasına güm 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 diye yağdırmaya başladı. Tutundukları ağaçları, taşları, evleri, arabaları, sarayları savurdukça savurdu. Taş taş üzerinde, baş baş üzerinde kalmadı. Bu azgın kavim parça pinçik olup moleküllerine ayrıldı kardeşim.
Allah! İyi de aga, benim kafama bir şey takıldı. Hud aleyhisselama ne oldu?
Ne olacak kıl kardeş? Bu korkunç hadise azgınlar için büyük bir azap olurken Hud aleyhisselam ve inananlar için safalı bir meltem oldu. Sonra kavmini aldı, Mekke'ye gittiler. Sabahtan akşama kadar tavaf yaptılar. Yalanım varsa kanımla böyle aksın.
İyi de aga, benim kafama bir şey daha takıldı. Gökyüzünden binlerce ton buz yağmış. O kadar buz ne oldu, nereye gitti?
Kıl kardeş, bu kadar buz Ad kavmini derin dondurucuya aldı. Hud kavmine ise tatlı bir serinlik, çocuklarına da küllah küllah çikolatalı dondurma oldu.